Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bugün sizinle farklı bir şey yapalım dedim. Şimdi sonbaharın çok güzel bir özelliği var. Yapraklar gördüğünüz gibi böyle kızarıyor, sararıyor, kahverengi oluyor. Dedim ki bunlardan böyle çeşit çeşit böyle hoşumuza giden yaprak renklerinden toplayalım. Şöyle kaplarımız var. Ben kap getirdim bir tane. Buna böyle toplayacağım. Bakın yere dökülenler de var. Geçişli olanlar da var. Çok güzeller. Mesela gelin birlikte toplayalım. Bakın şimdi tatlı tatlı kırmızı renklerine bakın. Çok güzel. Bakın bunlar. Sonra bunları bir kitabın arasına koyacağız. Kurutacağız. Ve böylece istediğimiz şekilde kullanabiliriz de. Bakın burada sarı renkler var. Boy boy. Sarılarını alabiliriz. Bunları çok güzel magnetle yapabilirsiniz. Şeffaf şeylerin, PVC'lerin arasına koyup ayraçlar yapabilirsiniz, magnetler yapabilirsiniz. Bakın burada farklı bir ton olmuş. Bu tondan alabiliriz. Şurada küçüklerinden alabiliriz. Bakın ne kadar güzel oluyor. Bakın burada mesela büyükleri var. Büyüklerinden de alalım. Kahverengi tonları. Yeşilin tonlarından. Gördünüz mü? Rengarenk her tonda yaprağımız oldu. Bakın bunları şimdi gidelim sizinle birlikte kitabın arasına koyalım ve kurutmaya başlayalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi üstte kağıtlarım vardı. Topladığım yaprakları böyle güzelce koyacağım buna. Üst üste gelmemesi için ki güzel kurusunlar. Sonra bir müsvedde kağıdımı üstüne kapatacağım böyle yavaşça. Sonra diğer yapraklarımı. Ne kadar güzel renkleri var değil mi? Kırmızı, sarı, yeşil, kahve tonları. Şunların güzelliklerine bakın, ne kadar güzeller. Evet. Bir kağıt daha koyacağım.
Hemen bir tane daha yapalım. Çok hoşuma gitti. Bir sürü yaprak topladım. Dökülenler zaten dokunduğunuz gibi dökülüyorlar yapraklar artık. Evet, bunu da kapatalım üstünü. Ve şimdi bunu bir kitabımızın arasına koyalım. Evet, yapraklarımızı koyduk. Şimdi kapatalım. Kitabımıza da baskı yapacağız. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.